Merhabalar kıymetli gençler, dersimize hoş geldiniz. Bugün birinci ünitemiz olan Friendship yani arkadaşlık, dostluk ünitemizi kısaca ama tüm detayları ve önemli yerleriyle ele alacağız. Dersimizde ilk olarak önemli kelime ve ifadelere değineceğiz. Sonrasında arkadaşları, arkadaşlığı tanıtma ve ideal arkadaşlık üzerine bazı konulara değineceğiz, önemli kısımlara değineceğiz. Ve son olarak ünitemiz böyle teklifte bulunma, teklifi kabul etme, reddetme veya mazeret ifade etme gibi konuları işlediği için ve buralar da önemli olduğu için bu kısımlara değinip dersimizi sonlandıracağız. İlk olarak ünitemizin önemli kelimeleri ve ifadeleriyle dersimize bir başlayalım. Mate, buddy veya close friends ifadelerini görüyoruz burada. Mate ve buddy ikisi de dost, ahbap anlamına geliyor. Close friends ise yakın arkadaşlar anlamına geliyor. Ünitemizde bolca karşımıza çıkıyor. Invitation davetiye anlamına geliyor. Davet etmek ise invite fiilidir. Bu şekilde yazılıyor. Accept kelimesi bolca karşımıza çıkıyor yine. Kabul etmek anlamına geliyor. Refuse ise reddetmek anlamına geliyor. Trust güvenmek anlamına geliyor. Rely on ve count on da eş anlamlıları bunun. Üçü de güvenmek anlamına geliyor. Come over böyle uğramak, ziyaret etmek gibi anlamlara geliyor. Devam edelim. Share paylaşmak anlamına geliyor. Share similar interests, similar benzer anlamına geliyor. Interest ise ilgi alanları anlamına geliyor. Yani benzer ilgi alanlarını paylaşmak, böyle ortak noktası olmak gibi manaya geliyor. Yine buna çok benzer bir ifademiz daha var kitapta. Have a lot in common. Bunu da tek tek bir inceleyelim, ne anlama geliyormuş. Have sahip olmak anlamına geliyordu. A lot çok fazla, in common çok önemli bir kelimedir. Ortak anlamına geliyor. Ortak birçok şeye sahip olmak. Benim arkadaşımla çok fazla ortak noktam var. Biz aynı ilgi alanlarını falan paylaşıyoruz derken bizler bu ifadeleri kullanıyoruz diyelim. Support destek olmak anlamına geliyor. Back up ise arka çıkmak, yine yakın anlamlıdır. Destek olmak anlamına da gelebiliyor. Bakın back zaten sırt anlamına geliyordu. Arka anlamına geliyordu. Sırt çıkmak, arka olmak diye burada böyle çağrışım yapabilir sizlere. Mutual respect karşılıklı saygı anlamına geliyor. Yine kitabımızda geçen bir ifade. Join katılmak anlamına geliyor. Are you busy? Sen yoğun musun? Sen meşgul müsün? Busy yoğun veya meşgul anlamına geliyor. Yine bolca karşımıza çıkan bir ifade bu da. Devam edelim. Excuse mazeret veya bahane anlamına geliyor. Promise söz anlamına geliyor. Söz vermek anlamına geliyor. Eğer bunun başında break ifadesini görürsek break promise ise sözünden caymak, sözünü tutmamak gibi gibi anlamlara gelebiliyor. Secret sır anlamına geliyor. Devam edelim. Lie yalan söylemek anlamına geliyor. Honest dürüst anlamına geliyor. Apologize özür dilemek anlamına geliyor.
Laid back, relaxed veya calm. Yine bunların üçü de böyle birbirine yakın anlamlı ifadeler. Laid back böyle kaygısız, rahat anlamlarına geliyor. Relaxed de rahat anlamına geliyor. Calm da böyle sakin, rahat gibi anlamlara gelebiliyor. Üçü de birbirinin yerine kullanılabilir. Outgoing, sosyal veya dışa dönük anlamlarına gelebiliyor. Get on well, iyi geçinmek anlamına geliyor. Yine yıldız atalım buraya, önemli bir kelimedir. In a hurry, telaş içinde, acele halinde olmak gibi anlamlara geliyor. Strong bonds, güçlü, kuvvetli bağlar anlamına geliyor. Strong zaten güçlü demekti. Bond ise bağ anlamına geliyor. Different da farklı anlamına geliyor. Böyle kitabımızdaki en önemli kelimelere değinmiş olduk kısaca. Zaten dersimizin devam eden kısımlarında hem bunları tekrar edeceğiz hem de yeni bilinmesi gereken kelime ögelerine değineceğiz diyelim. Şimdi friendship yani arkadaşlık, arkadaşlığı tanıtma, arkadaşlığın tanımı, ideal arkadaşlık gibi gibi konular üzerine üç tane küçük parçamız var. Bir onlara bir bakalım böyle. İlk olarak birinci parçamızı bir inceleyelim. Ne demişiz? Ali is my buddy. Ali benim arkadaşımdır, dostumdur, ahbabımdır. He is a cool boy. Cool böyle havalı anlamına geliyor. He is a cool boy. O böyle havalı bir çocuktur. Hava durumunda önceki yıllarda serin anlamıyla da görmüştük biz bu kelimeyi. Serin anlamı da vardır. He is honest and kind. O dürüsttür ve kind, kibardır. O dürüst ve kibar bir insandır. I count on him. Count on güvenmek demekti. Ben güvenirim ona and respect him. Ve ona saygı duyarım, saygı gösteririm. Respect de saygı göstermek anlamına geliyor. Bu kelimeleri bence böyle çalışma kağıdımıza, defterimize mutlaka not alalım videoyu böyle durdura durdura. Çünkü önemli ifadelerdir bunların her birisi. Kitaptan böyle önemli olan ifadeleri ben böyle harmanlayıp böyle parçalar oluşturdum. O yüzden lütfen hiçbir kelimeyi es geçmeyelim. He never tells lies. O asla yalan söylemez. We have mutual respect against each other. Yani we have mutual respect. Bizim karşılıklı saygımız vardır. Against, e karşı anlamına gelir. E karşı diyelim. Kime karşı? Each other. Each other da yine çok önemli bir ifadedir. Birbirine, birbirimize gibi anlamlara gelir. Against each other derken birbirimize karşı demişiz. Birbirimize karşı bizim bir saygımız vardır. Karşılıklı saygımız vardır demişiz. I love spending time with him. Ben çok severim spending time, vakit geçirmeyi, vakit harcamayı with him, onunla, because, çünkü we have a lot in common. Bizim ortak birçok yönümüz vardır. Az önce görmüştük zaten have a lot in common ifadesini. Ortak birçok yönü olmak anlamına geliyor. We sometimes play online games together. Yani biz bazen oynarız online oyunlar together, birlikte, beraber. I feel lucky. Lucky şanslı demek. Ben şanslı hissediyorum to have, sahip olduğum için a friend, bir arkadaşa, like burada gibi anlamıyla kullanılmış. Like him, onun gibi bir arkadaşa sahip olduğum için I feel lucky. Kendimi şanslı hissediyorum.
Gördüğümüz gibi öğrenmiş olduğumuz birçok kelimeyi burada tekrar ettik. Şimdi yeni bir parçamız var, ona bir bakalım. My best friend is Ayşe. Benim en iyi arkadaşım Ayşe'dir. She is like, o gibidir. Like yine burada gibi anlamıyla kullanılmış, sevmek anlamıyla değil. A sister, bir kız kardeş gibidir. To me, benim için. Benim için o bir kız kardeş gibidir. I trust her. Ben ona güvenirim because, çünkü she never shares my secrets with others. Yine kitapta geçen bir ifade. O asla paylaşmaz my secrets, benim sırlarımı with others. Başkaları ile, others başkaları anlamına geliyor. With de ile demekti zaten. And ve she always keeps her promises. Yani o her zaman, keep tutmak demek, o her zaman tutar, her onun promises sözlerini her zaman tutar. Promise söz vermek veya söz demek de az önce de görmüştük. She is a reliable and supportive girl. Yani o reliable güvenilir demektir. O güvenilir ve destekleyici, arka çıkan bir kızdır. We also, biz ayrıca have, sahibiz, the same interests. Benzer ilgi alanlarına sahibiz biz. Bakın burada ne vardı? We have a lot in common. Burada gördüğümüz have the same interest yapısını direkt yukarıda have a lot in common yerine de kullanabiliyoruz. Sorularda da zaten birbir yerine bolca kullanılıyorlar diyelim. Ne demiştik? Biz ayrıca benzer ilgi alanlarına da sahibiz. I mean, mean demek istemek, kastetmek gibi anlamlara geliyor. Ben demek istiyorum ki we have the same hobbies. Biz sahibiz, same aynı demektir. Bunu sakın şöyle o ile yazılan some'la karıştırmayalım. Some bazı, birkaç gibi anlamlara geliyor. Bu I ile yazılan same ise aynı, benzer anlamlarına geliyor. Yani ne demişiz? Ben demek istiyorum ki biz sahibiz aynı hobilere, benzer hobilere and opinions ve fikirlere. Opinion da fikir, görüş anlamına geliyor. Benzer görüşlere sahibiz demişiz. We go to the concerts together. Yani we go, biz gideriz, to the concerts, konserlere, together. Birlikte konserlere gideriz. And sometimes ve bazen de we meet, biz buluşuruz, at a cafe, bir kafede, and chat about our day. Ve chat sohbet etmek demektir. Hakkında our day, günümüz hakkında sohbet ederiz. I think, bence, a real friendship, gerçek bir arkadaşlık, real gerçek demektir. Friendship da ünitemizin başlığı zaten. Arkadaşlık, gerçek bir arkadaşlık occur. Occur oluşmak, meydana gelmek demektir. Bence gerçek bir arkadaşlık oluşur when, dığında, dığı zaman, diği zaman ne olduğunda oluşurmuş? You know, siz bildiğinizde each other, birbirinizi, and ve support each other ve destek olduğunuzda birbirinize. Toparlayalım. Bence gerçek bir arkadaşlık siz böyle birbirinizi bildiğinizde ve birbirinize destek olduğunuzda oluşur, meydana gelir demişiz.
Arkadaşlığın tanımı ile ilgili son bir parçamız daha var. Ona da bir bakalım. Halit is my close friend. Halit benim close friend'imdir. Yani yakın arkadaşımdır. He is a laid back, o rahat, cool, havalı and funny person ve eğlenceli, komik birisidir. Person de kişi demek veya biri diye çevirebiliriz. I love spending time. Ben bayılırım vakit geçirmeye with him. Onunla vakit geçirmeye ben bayılırım. He always backs me up. O her zaman backs me up. Bana, bakın back up az önce görmüştük, arka çıkmak demekti. Me de bana demek. Bana arka çıkar whenever. Her ne zaman. Bakın when ne zaman demek ya, bunun sonuna ever gelince her anlamını katıyor. Yani her ne zaman diye çevirebiliyoruz bunu. O bana destek olur her ne zaman I need help. Her ne zaman ben yardıma ihtiyaç duyarsam o her zaman bana arka çıkar, destek olur demişiz. He is really supportive. O gerçekten destekleyicidir. He is also very patient. Patient sabırlı demektir. Punctual da dakik demektir. O ayrıca çok sabırlı ve dakiktir demişiz. He does. O yapar his responsibilities. Responsibilities sorumluluklar demek. Sonraki ünitelerde de yine karşımıza çıkan bir kelime. O yapar onun sorumluluklarını on time, zamanında, vaktinde yapar sorumluluklarını, görevlerini. He is always there whenever I need him. He is always there yine kitapta geçen bir ifadedir. Bunu böylece yazabiliriz. Anlamı o her zaman yanımdadır demek. O her zaman yanımdadır whenever I need him. Her ne zaman benim ona ihtiyacım olursa o benim yanımdadır. That's why. Bunu da yine bu şekilde yazalım. That's why bu yüzden demektir. Bu yüzden we get on well. Biz iyi geçiniriz. Bakın get on well az önce gördük, iyi geçinmek demekti. Biz iyi geçiniriz with each other. Birbirimizle iyi geçiniriz demişiz. Arkadaşlığımızın tanımı ünite boyunca kitapta bu şekilde yapılıyor. Farklı farklı aktivitelerle de destekleniyor. Şimdi üç tane parça okuduk ya. Bu üç tane parça içerisindeki önemli kelimeleri de ben buraya almışım. Son bir defa bir tekrarımızı yapalım. Important adjectives yani önemli olan sıfatlar. Bir arkadaşımızı tanımlarken kullanabileceğimiz işte o şöyledir böyledir falan derken ünitemize geçen kelimelere bir bakalım. Laid back rahat, kaygısız anlamına geliyor. Funny eğlenceli veya komik anlamına geliyor. Reliable güvenilir anlamına geliyor. Supportive destekleyici, arka çıkan anlamlarına geliyor. Punctual dakik anlamına geliyor. Honest dürüst anlamına geliyor. Patient sabırlı anlamına geliyor. Responsible sorumlu anlamına geliyor. Loyal sadık anlamına geliyor. Respectful bu da saygılı anlamına geliyor. Kind böyle kibar, nazik gibi anlamlara gelirken rude ise kaba anlamına geliyor.
Yine kullanmış olduğumuz önemli ifadeleri de son bir defa bir tekrar edelim. Share the same interests. Benzer ilgi alanlarını paylaşmak anlamına geliyor. Yine bununla aynı anlama gelen have a lot in common. Ortak birçok noktaya sahip olmak, ortak birçok yönü olmak diyebiliriz. Be there for me. Burada be derken aslında to be fiili, yani am, is, are'ı kastediyor cümlemiz. Ee, mesela ne demiştik? He is always there for me demiştik ya. Bu onu kastediyor. Ne demekti? O her zaman benim yanımdadır anlamına geliyor bu. Keep promises, söz tutmak, sözünü tutmak anlamına geliyor. Bunun tam tersi break promises ise sözünü tutmamak, sözünden caymak anlamına geliyor. Share secrets with others, başkaları ile sırları paylaşmak anlamına geliyor. Share secrets with others. Get on well, iyi geçinmek, with each other, birbiriyle iyi geçinmek anlamına geliyor bu ifadede. Have mutual respect against each other ise karşılıklı saygıya sahip olmak birbirine karşı. Birbirine karşı karşılıklı bir saygı içinde olmak gibi bir anlama geliyor diyelim. Şimdi de ünitemizin diğer bir kısmına, yani tekliflerde bulunma veya davetlerde bulunma kısmına bir bakalım. Şimdi ünitemizde bir teklifte, bir davette bulunurken burada gördüğümüz ifadeler kullanılmış. Tek tek bir bakalım bakalım neler kullanılmış. Şimdi ilk olarak would you like yapısını görüyoruz. Would you like ister misin anlamına geliyor. Cümlemize bir bakalım. Would you like to join my movie night party tomorrow? Yani would you like ister misin, to join katılmak ister misin, my movie night party benim film gecesi partime, tomorrow. Yarın benim film gecesi partime katılmak ister misin diye bir teklifte bulunmuşuz would you like'ı kullanarak. İkinci bir teklif ifademiz why don't we ifadesi. Why don't we kendinden sonra gördüğümüz gibi bir fiil alıyor. Mesela why don't we go? Biz neden gitmiyoruz gibi bir mana katıyor buraya. Eğer go yerine play olsaydı mesela why don't we play? Niçin oynamıyoruz demiş olurduk. Cümlemize bakalım. Why don't we go to the cinema? Neden biz sinemaya gitmiyoruz demişiz. There is a good film on. Burada on gösterimde anlamını katıyor cümleye. Yani there is var. Ne var? A good film. İyi bir film var. On gösterimde. Gösterimde, sinemada güzel bir, iyi bir film var demişiz. How about ve what about ikisi de birbiri yerine kullanılabilen ifadeler. Bunların cümleye kattığı anlam ya peki yadır ya peki ya anlamına geliyor veya ne dersin anlamlarına geliyor. Bakalım bakalım şimdi. How about visiting a museum this weekend? Bu hafta sonu bir müze ziyaret etmeye ne dersin? Gördüğümüz gibi burada how about ne dersin anlamıyla kullanılmış. Burada how about yerine direkt what about da kullanabiliyoruz. Hiç fark etmiyor.
What about eating some chocolate muffins? Yani what about, ne dersin yemeğe biraz çikolatalı muffin yani kek. Çikolatalı kek yemeye ne dersin diye bir teklifte bulunmuşuz. Bir diğer öneri ifademiz do you want? Want istemek demek zaten. Do you want? Sen ister misin? To come over. Bize gelmek, uğramak ister misin tonight, bu gece? We can have a pizza. Biz bir pizza yiyebiliriz. And then ve sonra da watch something. Bir şeyler izleyebiliriz diye bir teklifte bulunmuşuz. Are you busy tomorrow? Sen yoğun musun, meşgul müsün yarın? Bu da hani birebir teklif değil ama hani teklifte bulunmadan önce kullanabileceğimiz bir ifade. Are you busy tomorrow? Sen yarın yoğun musun, meşgul müsün? Cevap olarak da bize böyle bir ifade verilebilir. No, not at all. Why? Şu not at all önemlidir. Hiç de bile, hiç bile anlamına geliyor. Kitapta da geçiyor. Hayır, hiç de bile, neden ki diye sorulmuş. Bundan sonra artık bu tekliflerden birini e, yapabiliriz diyelim. Şimdi gelelim bir diğer kısma. Bir teklifi kabul etme veya reddetme. Hemen bir bakalım bakalım. Accepting offers yani teklifleri kabul etme. Nasıl bir teklif kabul edilebilir? Sure veya of course denilerek kabul edilebilir. Ne demek sure veya of course? İkisi de elbette, tabii ki gibi anlamlara geliyor. It sounds kalıbı kulağa geliyor demektir. Bundan sonra artık ne getirirsek o şekilde çeviriyoruz. Olumlu bir şey olduğu gibi olumsuz şeyler de gelebilir it sounds'tan sonra. Biz burada sadece olumlu şeyler getirmişiz. Mesela it sounds great dersek kulağa harika geliyor demiş oluruz. Awesome da muhteşem, harika anlamına geliyor. Kulağa muhteşem geliyor. Veya good, it sounds good. Kulağa iyi geliyor diyebiliriz. Mesela buraya boring dersek, bakın bu da olumsuz bir ifade olur. Kulağa sıkıcı geliyor demiş oluruz. I would love to. Ben çok isterim anlamına geliyor. Bunu da yine bir şeyi kabul ederken kullanabiliriz. Yeah, that would be great. Evet, bu harika olur, müthiş olur diye söyleyebiliriz. Yes, I would love some. Burada hani böyle bir yiyecek falan bize teklif edildiğinde evet ben biraz isterim. Bakın some biraz demekti. I would love some, ben biraz isterim diye bir cevap verilebilir. Yes, I am hungry. Evet ben acıktım. Yiyecek bir şey teklifinde bulunulmuşsa eğer, bir içecek teklifinde de bulunulmuşsa thirsty ifadesini kullanabiliriz. Thirsty de susamak anlamına geliyor. Hungry acıkmak, thirsty susamak demek. Yeah, why not? Evet, neden olmasın? Yine bir teklifi kabul ederken bunu da kullanabiliriz. It's a good idea. Bu iyi bir fikir. Yine teklif kabul edilirken bu iyi bir fikir denilebilir. Şimdi gelelim teklifleri reddetme kısmına. Nasıl teklifler reddediliyormuş? I am sorry, üzgünüm, but I can't. Ama ben yapamam, edemem. Artık teklif neyse, izlemekse ben izleyemem, gitmekse gidemem diye söyleyebiliriz.
I am sorry but I need to finish my science project. Yani üzgünüm ama I need, benim yapmam gerekiyor. Ne yapmam gerekiyor? To finish. Bitirmem gerekiyor. My science project. Fen bilgisi dersindeki projemi benim bitirmem gerekiyor diye mazeret, yani görmüştük excuse belirterek teklif reddedilmiş. Sorry, I can't join you. Üzgünüm, I can't join you. Ben sana katılamıyorum. Yine bu şekilde de teklif reddedilebilir. I am afraid I can't. Korkarım ki ben gelemiyorum, yapamıyorum. I have other plans. Benim var other plans. Başka planlarım var demişiz. Yine bir yiyecek teklif edildiğinde reddederken bunu kullanabiliriz. No thanks, I am full. Hayır, teşekkür ederim, ben tokum. Burada kitapta full yerine stuffed kelimesi de geçiyor. Stuffed da yine tok olmak, dolu olmak anlamına geliyor. Ben doluyum, ben tokum e, anlamına geliyor. I am sorry but I am very busy. Yani üzgünüm ama ben çok yoğunum, çok meşgulüm. Maybe, belki next, bir dahaki time, zamana, sefere, belki bir dahaki sefere diye çevirebiliriz. I don't like blah blah blah. Ben bir şeyi sevmiyorum. Thanks. Artık bize ne teklifinde bulunulmuşsa, mesela çay içer misin? Hayır, ben çayı sevmiyorum. I don't like tea. Thanks diyebiliriz. Evet, teklifleri de bu şekilde kabul veya red ediyoruz. Şimdi hemen şöyle küçük bir egzersizimiz var. Teklifleri kabul etmek ve reddetmekle alakalı. Ne demiş bakalım? Read the dialogue between friends, yani okuyun diyaloğu between arasındaki arkadaşlar, arkadaşlar arasındaki diyaloğu okuyun and do ve yapın the following activity ve sonrasında gelen aşağıdaki aktiviteyi yapın. Şimdi gençler, sizden ilk olarak videoyu burada böyle durdurmanızı isteyeceğim. Videoyu burada böyle bir durdurun. Şu diyaloğu böyle kendiniz bir okuyun. Sonrasında gelecek sorular kısmında yine videoyu durdurup soruları cevaplayın. Biz sonrasında beraber yapalım. Böyle daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum ve bunu tavsiye ediyorum. Diyalogumuz bu şekilde böyle burada bir durdurun. Şurayı bir okuyun. Aktivitelerimiz, sorularımız da bu şekilde. Bu sorular L G S tarzında veya deneme sınavlarında bolca çıkabilecek tarzdan, e, sorular. Yani özenle hazırlamış olduğum sorular bunlar. O yüzden yani şiddetle tavsiye ediyorum bu soruları baştan kendinizin cevaplamasını. Hem yazılı sınavlarında da size bayağı faydası olacaktır diye düşünüyorum. E, burada videoyu durdurun, soruları da cevaplayın. Sonrasında biz beraberce yapacağız zaten. Hazırsanız şimdi diyalogumuza bir başlayalım. Şimdi Tom bir teklifte bulunuyor. Ne diyor bakalım? Hello friends, merhaba arkadaşlar. Why don't we? Neden biz go, gitmiyoruz to the cinema, sinemaya this Saturday? Bu cumartesi günü neden biz sinemaya gitmiyoruz? Bill cevap veriyor. That's a great idea. Bu harika bir fikir. I don't have any plans. Benim hiç planım yok for Saturday, cumartesi günü için.
We can also meet at a cafe and drink something before the movie. Yani we can also, also ayrıca, aynı zamanda demektir. Biz ayrıca buluşabiliriz at a cafe, bir kafede, and drink something ve bir şeyler içebiliriz before, den önce, neyden önce? The movie. Filmden önce bir kafede buluşup bir şeyler içebiliriz demiş Bill. David ne demiş bir bakalım. I would love to. Çok isterim, but ama my cousins are coming. Benim kuzenlerim geliyor this weekend. Bu hafta sonu. I can't join you. Ben size katılamayacağım. Maybe next time. Belki bir dahaki sefere. Adam'a bakalım. Adam ne söylemiş? That sounds awesome but I can't join you. Sorry. Bu kulağa harika geliyor ama ben size katılamıyorum. Sorry, üzgünüm diye kısaca reddetmiş ve bir mazeret belirtmemiş. Bakın burada David bir mazeret belirtmişti teklifi reddederken. That will be great. Bu harika olur. What time are we going to meet? Saat kaçta biz buluşacağız? Bakın burada da Jack bir detay soruyor e, buluşmayla alakalı. Saat kaçta biz buluşacağız demiş. Burada bir going to yapısı var. Bu going to'yu gitmekle sakın karıştırmayın. İngilizce'de böyle am, is ve are'dan sonra going to gelirse bu cümleye ecek acak, yani gelecek zaman manasını katabiliyor. I am going to, ben ecek acağım. Bundan sonra bir fiil getireceğim. I am going to fly. Mesela ben uçacağım to İstanbul. İstanbul'a uçacağım next week. Önümüzdeki hafta ben İstanbul'a uçuyorum. İstanbul'a gidiyorum. Buradaki go'nun gitmekle bir alakası yok. Bunu da söyleyelim. İngilizce'de will var diye gelecek zaman. Aynen onun gibi ecek acak anlamına geliyor bu yapıda diyelim. Evet, diyalogumuz bu şekildeydi. Şimdi sorularımızı cevaplamaya başlayalım bakalım. beş tane sorumuz var diyalogla alakalı. Hemen ilk sorumuza bir bakalım bakalım ne diyor? Who makes an offer and invites his friends to an event? Yani who makes, kim yapıyor, an offer, bir teklif yapıyor, and invites ve davet ediyor, his friends to an event. Event de etkinlik anlamına geliyor. Yani arkadaşlarını bir etkinliğe kim davet ediyor, bir teklifte bulunuyor diye sorulmuş bize. Tom bu teklifi yapan kişiydi. Hemen cevabımızı buraya yazalım. Tom makes an offer. Devamı aynen böyle gidiyor. Tom makes an offer and invites his friends to an event diye cümlemizi sadece şurada who yerine Tom getirerek cümlemizi oluşturabiliyoruz. İkinci sorumuza bakalım. Who refuses the invitation without an excuse? Yani kim reddediyor daveti without? Without böyle olmadan. Ne olmadan? Bir bahane, bir mazeret olmadan, belirtmeden kim teklifi reddediyordu? Hemen şöyle yukarıya bir bakalım. Burada söylemiştik. Bakın Adam ne demişti? Kulağa harika geliyor ama ben size katılamıyorum, üzgünüm. Bir mazeret belirtmeden teklifi reddetmişti. Hemen cevabımızı yazalım. Bakın bu tarzdan sorular L G S'de çok çıkıyor veya deneme sınavlarında çok çıkıyor. Dikkat edelim. Without an excuse. Bir mazeret olmadan.
Hemen şimdi cevabımızı yazalım. Adam diyelim. Bakın böyle who'lu sorularda genelde who'yu çıkarıp yerine öznemizi, kişimizi getirip kalan kısmı aynen getirip cümlemizi oluşturabiliyoruz. Adam refuses the invitation without an excuse diye cümlemizi bitirebiliriz. Üçüncü sorumuza bakalım. Who accepts the offer and asks for a detail? Yani kim kabul ediyor teklifi ve soruyor bir detay. Etkinlikle alakalı detay soran kişimiz kimdi? En sondaki Jack'ti. Ne demişti? Saat kaçta buluşuyoruz diye bir detay sormuştu. Hemen cevabımızı yazalım. Buraya da Jack diyoruz. Jack accepts. Yani Jack kabul ediyor. The offer, yine who'lu bir soru olduğu için kalan kısmını aynen getirebiliyoruz. Jack accepts the offer and asks for a detail. Jack teklifi kabul ediyor ve bir detay soruyor demiş oluyoruz. Dördüncü sorumuza bakalım şimdi. Who gives an excuse for not attending the event? Bakın bu soru da yine karşımıza bol bol çıkabilecek bir soru. Kim veriyor bir mazeret, kim bir mazeret belirtiyor? For not attending, katılmadığı için, attend katılmak anlamına geliyor. Etkinliğe katılmadığı için kim bir mazeret belirtiyor? Hemen ona da bakalım. Bakın burada David burada ne diyordu? Benim kuzenlerim geliyor, ben o yüzden katılamıyorum. Bir mazeret belirtiyordu. Hemen buraya da David diyelim. David gives an excuse. Yani David bir mazeret belirtiyor. For not attending the event diye cümlemizi uzatabiliriz. Son sorumuza da bakalım. How many people accept the offer? Yani kaç tane insan kabul ediyor teklifi? Teklifi iki kişi kabul ediyordu, iki kişi de reddediyordu. Hemen cevabımızı yazalım buraya. Two people, yani iki kişi accept the offer. İki kişi teklifi kabul ediyor demiş olmuşuz. Evet kıymetli gençler, birinci ünitemizin konu anlatım videosunun sonuna geldik. Kitabımızda geçen bütün önemli kısımları, bütün önemli kalıpları, kelimeleri bu dersimizde ele almaya çalıştık. Mutlaka ama mutlaka kelime tekrarını, ders tekrarını yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu dersimizin videosunu izledikten sonra yine birinci ünitemizle alakalı on soruluk bir deneme sınavı videosu çektim. Onu da yine muhakkak izlemenizi tavsiye ediyorum. O on soruluk videomuzu da izledikten sonra birinci üniteye dair inşallah hiçbir sıkıntı yaşamayacağınızı ümit ediyorum. Diyorum ve dersimizi sonlandırıyorum. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın.